Hepinize selamlar, G-Boys kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün Ege ile beraber Hello Neighbor mod serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son on üç katlı böyle devasa bir tane moda başlamıştık Ege, hatırlıyor musun? Evet, bayağı da ilerlemiştik aslında, bir şeyler yapmıştık.
Baba.
Bu arada burada tren yolu da var, bak trene falan da bineceğiz.
Bak.
Zorlayıcı bir bölüm bizi bekliyor. Burası da bizim evimizde, hatırlıyor musun Ege?
Uçan ev.
Uçan evimiz vardı böyle. Evet, şimdi bir yerde takılmıştık. Arkadaşlar bu arada Ege de okula başladı. Artık birinci sınıfa gidiyor. Nasıl, okul beğendin mi Ege?
Beğendim.
Evet.
Öğretmen de güzel.
Öğretmen de güzel. Ege okulunu da beğenmiş, öğretmenini de beğenmiş. Sizin de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılınız inşallah çok güzel geçer arkadaşlar. Hadi önce introya geçelim, sonra başlayalım. Tamam mı?
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Yoksa siz hala kanala abone olmadınız mı? G-Boys, I wanna G-Boys, be me a G-Boys.
Şimdi babacığım ne, ne yapacağımızı, nerede kaldığımızı hatırlıyor musun?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum. Ben hatırlıyorum.
Hatırlamıyorum ben.
Bak şimdi üst katlara çıkmıştık. Bir dakika, yakalanmadan çıkmayı başarırsam.
Hello neredesin hello?
Bir dakika. Sesi biraz kısalım. Çok ses geliyor bize.
Hello neredesin hello?
Hello neredesin diyor. Şimdi gelecek bizi burada paketleyecek, yakalayacak. Al. Al sana hello. Mutlu musun şimdi? Ha, mutlu musun?
Baba bir keresinde abimle biz Hello Neighbor çektiğimizde Hello Neighbor yere oturmuştu.
Efendim oğlum. Heh.
Bir de dibimizde yakalayamıyordu bizi.
Allah Allah. Aa, bir şey hatırladım bu arada.
Bıyıklarını görüyorduk.
Şu yanda bir asansör vardı, hatırlıyor musun Ege?
Hı.
Sanki ben o asansörü açtım biliyor musun? En son oynadığımız bölümde şey yapmıştık. Orada bir e, sigorta elektrik düğmesi gibi bir şey vardı.
Aa baba galiba biz birinci bölümde şey yapmıştık.
Onu açmıştım. Bak sanırım sanırım şu çalışıyor.
Üçüncü katta çıkmıştık.
Lan çalışsana. Ama ben açtım bunu, yukarıda bir şey vardı, onu açtım ama. Niye çalışmadı? Ege dur, acilen bir şeyler yapmamız lazım. Şimdi nerede kaldığımızı ben hatırlıyorum. Üst kata çıkmamız lazım. Bir tane vana vardı. O vanayı alamıyorduk, tamam mı? Kapat şu kapıyı. Kapat şu kapıyı. Üst kat nereden çıkılıyor? Üst kat nereden çıkılıyor? Yanlış geldim. Üst kat nereden çıkılıyor? Buldum. Bak şimdi Ege. Şöyle gideyim artık. Vallahi yolları da şaşırdım Ege. Yanlış geldim şu an, dur.
Odan da baba.
Yok yok, buradan buradan, tamam. Dur buldum. Bulamadım mı yoksa?
Bulamadım.
Ya nasıl bulamadım ya? Bir dakika. Oğlum gerçekten bulamadım.
Baba ben biliyorum. Bak.
Nereden gideceğim? Nereden gideceğim söyle. Lan! Önüme mi çıkacak? Önüme mi çıkacak? Ay, görmedi beni, görmedi. <laughs> Görmedi, çaktırma dur, görmedi. Şş, sessiz. Sessiz, beni görmedi, dur. Dur. Umarım etrafa bakınıp bakınıp gider.
Seni görünce aşağıya atladın.
Aa, burada burada. İyi ama nasıl gördün ya?
Baba aşağıya atla.
Ölmem inşallah. Nasıl gördün ki? Nasıl gördün? Ege. Balkonda şurada bir yerde bak bir vana vardı. Şuraya gelmemiz lazım. Nasıl geleceğim ben buraya?
<laughs> Ben biliyorum.
Ben az önce de biliyorum dedin, gelemedik yine.
Merdivenden çıkacağız. Orada çünkü Hello Neighbor var.
Bir dakika, sessiz gideyim, sessiz gideyim.
Oğlum kamera koymuş buraya. Bir dakika, bu üçkağıtçı bu adam. Bak kamera koymuş, öyle görüyor bizi.
Üçkağıtçı.
Tamam tamam bir dakika. Ya görme işte, şuradan atlayayım geçeyim, görme ya, bakma bakma.
Matmaçım var mı?
Ay görmedi, gerçekten görmedi.
Yes.
Sessiz, tamam mı? Bak ben şurada bir sigorta var, onu açtım ama şu an kırmızı yanıyor. Niye oyuna çıkıp tekrar girdik diye mi öyle oldu? Onu ben yeşil yapmıştım, çalıştırmıştım.
Olabilir.
Neyse.
Baba.
Ege her yerde kamera var bizim. Bunu geçmemiz imkansız. Bunu niye böyle yaptı ki bu adam? Her yere kamera koymuş. Bir dakika şöyle yapalım. Ee, sigortayı kapatalım. Dur bekle.
Sigorta, sigorta.
Sigorta, şalter bir şey olması lazım şurada.
Sigorta, sigorta.
Bak. Bunu kapatırsak sanırım kameralar çalışmıyor. Kameralar dedim. Kameralar. Şimdi bekle. Ben yukarı çıkacağım. Sen o gideceğimiz yeri bana tarif edeceksin.
Baba, az önce, az önce sen şey mi dedin?
Efendim. Ne dedim?
Sessiz ol mu dedin?
Evet.
Hello. Hemen şuraya gel.
Dur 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 dur. Dur be çocuğum be, dur be.
<laughs> Seni seni.
Ay. <gasps> Lan ne oldu? Ege.
<laughs>
Ege. Ege ne oldu böyle yine? Yine arkadaşlar her zamanki gibi Hello Neighbor'ın bug'larından uçtuk yine gökyüzüne. Kuş oldum uçtum.
Ay öyle değildi.
Nasıldı? Nasıldı? Söyle bakayım nasıldı?
<laughs> Ben de unuttum.
Ya.
Baba bak merdivenden çık.
Efendim.
Sonra şuradan git.
Ege şimdi bu niye kapandı?
Bilmiyorum.
Ege bu niye kapandı?
Bilmiyorum.
Aşağıdaki sigortayı kapattım diye mi kapandı acaba? Neyse buradan da geçebiliyordum sanırım.
Evet baba.
Ya.
O sigortayı.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse bu da açık gibi. Ya Ege buraya geçemiyorum şimdi.
<laughs>
Dur. Dur.
Baba, sigortayı açtığımızda da ama kameralar çalışıyor.
Heh. Evet maalesef ama bak Ege çabuk tarif et. Nereden gideceğim bak, çabuk tarif et.
Bak, oradan evet.
Buradan mı? Tamam dur, doğru geldim galiba, tamam. Bak şimdi bir dakika. Tamam burası da.
Durdu.
Oğlum bu ne, U F O var. U F O var yine. Bir dakika şimdi. O vanayı açamıyorduk, tamam mı?
Baba, şuradan kutu al.
Ha burası değil mi işte?
Çatıya çık baba.
Bak bunu almamız lazım. Şimdi bak Egeciğim, bunun kırmızıya gelmesi lazım. Bu kırmızıya kadar gelirse bu vana patlayacak, yerinden çıkacak. Tamam mı? Ama bak şunu açtık ya.
Baba.
Bunun gibi aşağıda da açtık. Sanırım bir tanesini açmadık. Böyle bir tane daha vana bulup onu da açmamız lazım. Bunun sona gelmesi lazım. Bir etrafa bakın bakayım efendim.
Baba. Şuradan bir, bir tane kutu alıp şu çatıya çıksana.
Heh. Bir dakika, buralarda vana var mı öyle? Vana.
Burada yok. Burada da yok. Bir dakika Ege'cim bak. Aha. Aha bak.
Aha.
Bak. Bunu açmamışız işte. Gördün mü? Şimdi o vana patlayacak. Gel bak. Bak şimdi.
Geç.
Neredeydi o?
Nerede?
Ege yine kayboldum. Allah'ım sen bana sabır ver.
Baba.
Bu nasıl bir mod?
Baba. Yavaş git. Ben sana iyini göstereceğim.
Nereden gideceğim? Sağdan mı soldan mı? Hayır buradan.
Şurada. He.
Buradan.
Evet.
Tamam geldim.
Onu da aç.
Allah Allah. Hala olmuyor Ege.
Öbür bunu da aç.
Bu açık zaten. Bak hepsinin böyle olması lazım. O zaman bir tane daha var Ege. Biz bir tane daha vana açmamışız babacığım. Tamam mı?
Aa, oy.
Hangi vanayı açmadık?
Baba iki dakika şuradan bir tane kutu alıp çatıya çıksana.
Efendim oğlum.
Çatıda ne var?
Çatıya mı?
Onu merak ettim.
Aa bak bu mu? Bunu açmamışız. Tamam dur dur. Dur. Buldum Ege. Şimdi vananın patlaması lazım. Bir dakika.
Ses geliyor.
Ses geliyor.
Su sesi geliyor.
Evet be. Al vanayı aldım. Şimdi bunu e, balkonda terasta bir yer vardı. Oraya takacağız.
Baba inşallah ölücü.
Efendim. Niye öyle diyorsun şimdi Ege? Oynuyorum işte. Niye öyleyim lan? Şuradan mı gidiyorduk?
<laughs> Yapıvaga.
Şuradan mı? Aynen şuraya çıkmam lazım. Bak. Al. Al ne ölmesi. Açılsana. Aa bir dakika.
Baba odan atla sonunda öl.
Dur. Yanlış taktım. Dur dur dur. Dur. Takamadım ki ben onu. Heh, şimdi oldu. Şimdi buradan su boşalacak. Tamam. Şimdi üst katta köpek balığı vardı, hatırlıyor musun? Hatırladın mı? Bak bundan kaçıyorduk, geçemiyorduk.
Hatırladım.
Şimdi geçebiliriz artık. Şu an suya insem bir şey olmaz diye umuyorum. Evet olmuyor artık. Tamam.
Evet.
Tamam olmuyor.
Kırmızı anahtar sende vardı.
Kırmızı anahtar var zaten. Atalım bunu da, artık işimiz yok. Ve evet üst kata ulaştık. Tamam artık bunu da açtık. Ha bunu yeni açmışım ben de. Bak artık bu asansörden direkt buraya gelebiliriz Ege. Tamam mı?
Tamam.
Bu kırmızı oldu. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Bu tarafa da yol var. Fakat şurada da bir kapı var. Önce buna bakalım Ege. Tamam mı?
Baba ben şuradan defter yazacağım.
Efendim oğlum. Neyi yazacaksın?
Oradan geçebildiğimiz artık o şeyden.
Niye? Unutmam ki ben. Ben unutmam ki.
Ben unuttum.
Ben unutmam babacığım, hatırlarım ben onu, merak etme. Burada bir şey yok.
Benim kafam karıştı.
Şu üste çıkalım. Açılsana. Şöyle bir her yeri kurcalamak istiyorum. Sonradan bir şey çıkar bulamayız falan. Buraya çıkalım.
<laughs> Baba sence orada neye güldüm?
Burada bir şey var mı? Efendim? Neye güldün? Koltuk aşağıya düştü ona mı?
<laughs> Evet.
Peki oğlum burada kaç tane yol var? Hangi birine gideceğim ya?
<laughs>
Buraya da çıkıyor. Ee, buradan da böyle yol gidiyor.
Baba bu da diye yapmıyorum.
Fakat pembe yok ki bende.
Pembe anahtar istiyor. Pembe anahtar.
Bende pembe anahtar yok ki. Sadece elimdeki kahverengi var şu an. Şunu bir atalım. Tablolarda da bir şey yok. Şunun üstünde bir şey var mı?
Ya nasıl gördün dayı?
Yok. Tamam buraya şu an giremiyoruz. Burası pembe anahtar istiyor.
Baba o dayı nasıl seni yakalayacak yerden?
Efendim babacığım?
<laughs> Evet.
Dayı derken Hello Neighbor'dan mı bahsediyorsun? Nasıl dayı? Allah Ege.
Sen orada sıkıştın.
Gerçekten bakta kaldım bu arada. Ha lan.
<laughs>
Bu nasıl merdiven ya?
Oğlum bu ne? Burada bir mekanizma var. Böyle bir şey çalışıyor burada.
Bilmiyorum.
Salıncak var. Sallayayım mı seni? Gel otur sallayayım.
<laughs> Turuncu.
Ege burası da başka anahtar istiyor. O da bende yok. Aa, mavi anahtar buldum.
Ah mavi.
Mavi. E mavi nereye açıyor ki?
Mavi mavi masmavi.
Mavi açan bir yer yok ki.
Baba sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim. Söyle bakayım.
Mavi mavi masmavi.
Sen şarkıcı olacaksın herhalde Ege. Sürekli böyle ilginç şarkılar söylüyorsun falan.
<laughs> Mavi mavi masmavi.
Neyse inelim. İnelim, burada bize göre bir şey yok. Şimdi neydi? Bir turmu, turun, turmucu diyecektim ya.
<laughs>
Bir, <laughs> bir turuncu anahtar, bir de neydi?
Turuncu.
Bir de pembe anahtar mı lazımdı Ege?
Hayır, turuncu anahtar.
İki, diğeri neydi? Bir tane daha vardı ya. O neydi?
Pembeydi galiba.
Pembe miydi?
Bilmiyorum.
Buradan buraya çıkılır mı Ege?
<laughs> Çıkılmaz bence.
Bence de çıkılmaz. Neyse.
Düşersin.
Bir dakika, ben nereye geldim şu an? Aa, buradan da yol var. Bir dakika. Evet bak buradan da gidebilirim. Önce yukarıya gideceğim. Önce yukarıya, tamam mı?
Bence de oraya gidelim.
Hah, bu buranın.
Ah mavi.
Bu buranın. Aç kapıyı.
Baba aç kapıyı dedi de aklıma şey geldi.
Efendim babacığım. Ne geldi?
Aç kapıyı gardiyan.
O ne ya oğlum, sen nereden buluyorsun böyle şeyleri?
<laughs> Bilmiyorum.
He? E bu arada burada başka hiçbir şey yok. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
E şunu indirdim, kaldırdım, bir şey yaptım.
Baba
E sonra bu kapıyı nasıl açacağız?
üçte çıktı.
Kapıya elektrik gelmiyor.
Baba arkaya gitsene be.
Nereye arkaya?
Şimdi o öbür yoldan giden bığcı oldu. Bu bak.
He, o diğer tarafa mı bakalım?
Evet.
Ölme. E, bu benim attığım zaten.
Ölme.
Buradan da yol yok. Tamam bir dakika. Şuradan mı gidelim dedin sen?
Şuradan mı? Evet.
Umarım böyle bir yol vardır yani. Bunu ben uydurdum öyle sadece de.
<laughs> Oh.
Var mı yok mu bilmiyorum. Aa varmış. Aa. Bu hangi renk? Beyaz.
Beyaz.
Bir dakika. Bunun içinde bir şey var mı?
Yok.
İçinde bir şey yok. Bu ne Ege?
Kahve.
Bardak. Böyle bir... Lan aşağı düşüyordum Ege.
<laughs>
Tamam bu tarafta bir şey yok bence. Şimdi sorun şu. Ben hiç beyazla açılacak bir yer görmedim ki. Beyazla nereye açacağım ben?
Baba şuraya aşağı.
Heh.
Ufuk'un anı.
Ege ben gidiyorum.
<laughs>
Ege görüşürüz oğlum. Görüşürüz babacığım.
Ya uyuyacağım.
Oğlum burada gemi var ve gemi havada uçuyor Ege. Ben nereye geldim böyle?
Bilmiyorum. Aşağıya atlayacaksın kemiklerin kırıldı.
Aşağı atlarsam gerçekten kemiklerim kırılır bu arada.
<laughs>
Aşağı atlamayacağım o yüzden.
Şuradan da dön ulan.
Bunu buradan gitsem ama bu gidilmiyor. Bunu çapraz koymuş. Buna çıkılmıyor babacığım.
Yazıklıya giderdin.
Ee, yine tıkandığımız bir ana geldik arkadaşım. Biz beyazla nereye açacağız? Beyazla açılacak yer yok ki etrafta.
<laughs> Bilmiyorum.
He? Bu ne? Bu ev ne oğlum? Bak burası da bir yer. Buraya biz girdik mi? Bir dakika. Aa bu ne?
Girmedik.
Hayır, hayır oğlum girdik ya. Buradan geçtik ya.
Ya girdik ya.
Allah Allah. Nasıl girmedik? Tamam da ben beyazla nereye açacağım? Beyazla açacak bir yer yok.
Baba az önce insanlıktan şeye döndük, canavardık.
Evet. Şimdi bir dakika.
Aşağıya atla.
Yine başa döneceğiz gibi geliyor bana.
Beyazla nereye açarız? Şöyle bir gezelim yine. Bakalım.
Gezelim dolaşalım bakalım.
Başka böyle şey var mı? Kilitli kapı var mıydı bu katlarda falan Ege? Açamadığımız bir yer var mıydı? Yoktu, açtık her yeri ya.
Evet. Aşağı katlardaki her yeri açtık.
Evet. Ama bu beyaz anahtar ne? Alt katta acaba var mı bir yer açmadığımız? Bu ne istiyor?
Mavi.
Mavi, kahverengi falan filan. Beyaz yok yine burada.
Aa, orada beyaz gibi bir şey gördüm.
Ege yakalandık Ege. Yakalandık Ege.
Baba, eski maymun sesimden daha güzel bir ses çıkartabiliyorum bu arada.
Efendim. Çıkart bakayım hadi. Hı, başladık yine. Yine başladık. Şimdi biz az önce neredeydik? Buradaydık değil mi? Şuraya çıktık. Şuralara kadar çıktık.
O kapı açık.
İyi de kırmızı pembe falan istiyordum. Nereden bulacağım ben onları? Şu gemiye gittik.
Aa, orada bir tane kapı var.
Nerede? Bak şu asansörü merak ediyorum. Bir dakika. Bunu hala çalıştıramadık.
Beyaz anahtar gerekiyor mu burada?
Bunu hala çalıştıramadık. Basayım bir. Bu çalışmıyor. Bunun elektriğini açmadık çünkü. Ama şey çalışıyor artık. Bu U F O gitgide yaklaşıyor mu? Bana mı öyle geliyor ya?
Ben...
Uzay aracı. He?
<laughs> Bana da sanki öyle geliyor da.
Yaklaşıyor mu o?
Bence yaklaşmıyordur.
Oğlum her yere kamera döşemiş bu adam. Kafayı yemiş ya.
<laughs>
Aa bu ne? Bunu açabiliyor muyduk biz? Henüz açamıyoruz. Anahtarımız yok. Bir dakika bak. Şu çalışıyor olması lazım. Bak. Artık buraya tık diye çıkabiliyorum.
Oho.
Bak tık buradayım.
<laughs> Tık.
Tık buradayım.
Tık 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 tık.
Ege bir şey bir şey olması lazım. Bir şeyleri gözden kaçırıyoruz babacığım.
Aa baba.
Efendim.
Şunun içine atlayacak da burada. Şu yumurta şeyinin içine.
Bakayım tamam bir dakika. Burada da mı kamera var? Buraya nasıl döşedin kameraya? Adam nasıl kamera döşedin buraya? Buraya gelebiliyor mu?
Gelemiyor ya.
Peki bu pembe, ben pembeyi nereden bulacağım? Nereden bulacağım ben pembe anahtarı?
Bilmiyorum. Baba o sırada beyaz anahtarı oyun sonunda bulmamız gerekiyordu.
Allah Allah. Efendim? Hı.
Biz hemen bulduk.
<laughs> Evet.
<laughs>
Biri pembe, biri bir, piri diyecektim bak. Biri pembe, biri turuncu. Nasıl bulacağız?
Pil mi baba?
Pir. Evet pir.
Bil.
Aa, aşağı düşüyordum. Bu camı kırsak nereye çıkar?
Baba az önceki dediğim yumurta şeyinin üstünde belki bu beyaz anahtar şeyi olabilir.
Çıkmaz.
Bildi olabilir.
Neyin üstüne ya?
Ya şu yumurta şeyinin üstüne.
Dur ölecektim bak, aşağı atlıyordum neredeyse ha. Buna mı diyorsun sen?
Heh, şunu evet.
Babacım kapağı açılıyor da bunun içinde bir şey yok ki.
Bu içine gir baba.
Çıkamam bir de şimdi bakta kalırız orada, dur ya.
<laughs>
Oyunumuzu bozacağım bir de. Bunun sağında solunda yok değil mi? Gizli bir şey böyle anahtar falan bir şeyler üstünde yok.
Bilmiyorum. Olabilir mi?
Yok.
Yok.
E bunlarda da yok. Hayda. Diğer binaya bakalım. Diğer binaya bakalım. Buna girdik. Bu geldiğimiz yer. Ee, buradan üste çıktık mı?
Üste çıktık.
Çıktık.
Çıktı.
Bu zaten attığımız anahtar. Buradan buraya gittik. Hiçbir şey yapamadık.
<laughs>
Buradan. Bu ne? Burası. Burası ne oğlum? Aa bak burada bir şeyler var işte.
Bilmiyorum.
İşte bak.
Camı kır.
Aa işte bak oradan camı kıracağız.
O camı kır.
Evet evet dur. Şu kullanılmayan anahtarla kırayım dur. Bulduk işte Ege. Burayı nasıl görmedin sen Ege?
Hoppala.
Buradan girmedik hiç içeri.
Bak.
Bak gördün mü? Farklı bir yere geldik bu sefer.
O baba şurada şalter var.
Şimdi bunu kaldıralım.
Şalter başka bir yerin.
Bir şey açıldı ama ne açıldı bilmiyorum ki. Bir şey açıldı şu an bunu kaldırınca.
Baba, bir tane açılmamış bir kapı vardı ya.
Efendim oğlum. Hı.
O açılmış olabilir mi?
Olabilir. Hadi bakalım. Neredeydi o açılmamış kapı? Burada mıydı? Galiba buradaydı.
Oh, baba.
Şimdi bu, bu mu açıldı acaba? Ege bu da açılmadı. Neresi açıldı ya?
Ben o camda bir tane oradaki bir tane camda şeyler vardı ya, demir şeyler.
Evet.
Onlar çekilmiş.
Nasıl çekilmiş?
Baba az önceki baba şu tekrardan gel bir.
Biz bunlara baktık mı? Efendim? Aşağıya mı ineyim Ege?
Gelsene be. Aşağı in evet.
He.
Aşağı in bir.
Ege, Ege, Ege.
Noob.
Noob, fazla aşağıya indim biraz.
<laughs>
Fazla aşağıya indim, dur. Dur adam geliyor, dur.
Gelme.
Geliyor, ben ne yapayım?
Dede.
Bak şuradan hızlıca hemen yukarıya şşt diye.
<laughs>
Oğlum yukarıda kalmış asansör, Allah'ım.
Baba.
Uçur bizi. Bu ne ya? Bununla ilgili bir şey var mı? Yok.
Yok.
Egeciğim bak şimdi. Bak şimdi.
Evet. Şunu ya Evet bak ben onu diyecektim.
Aa bu açılmış. Tamam burası açılmış. Ulan var ya Ege, sen benden daha iyi biliyorsun ha bu işleri. Anahtar gitme, sen bize lazımsın, dur. Bu lazım. Sen burayı dedin değil mi babacığım?
Evet.
Evet ben anlamadım, pardon ya. Şimdi bunun içinde bir şey var mı? Yok. O şalteri gördüm, ona bakacağım da.
Kapı.
Şöyle öncelikle bir tablolara falan bakmak istiyorum. Tamam mı? Bu alınmıyor. Aa tablolar alınmıyor Ege. Alınmıyor babacığım.
Çünkü envanterim doldu.
Hayır ya, yok ki envanterimde bir şey. Nasıl dolu?
He.
Aa bu yukarıya gidiyor. Bu kablo buraya. Bir dakika şuna basalım. Şimdi orası açıldı galiba, bak dur.
Evet, bu gece açıldı.
Çıksana. Ay yine takıldım.
Bug'a girdi.
Ege takıldım yine, dur.
Yine. Baba, önceden de bu bug olmuştu ya.
Heh. Ay aşağı düşecektim ya.
O bug olmuştu ya.
Allah.
Beyaz.
Ege anahtar aşağı gitti beyaz.
Sen de arkasından
Unutma onu. Bak onu orada bıraktık, sakın unutma, tamam mı?
Tamam.
Sonra beyaz anahtar neredeydi diye aramayalım. Düşürdüğümüz yeri hatırla. Ege şimdi bu nereye açtı?
Ne bileyim ben.
Nereye açtık şimdi biz?
Aa, şu üstteki olabilir mi?
Bak bu yukarıya gidiyor. Evet yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Şu an yukarıya açtık galiba Ege.
Olabilir.
Bir dakika. Şöyle.
Ya niye açılmıyor?
İşte işte bak.
Açıldı.
Bu ne oğlum?
on beş saat beklememiz gerekiyor.
Değişik bir pencereden giriyorum. Dur. Nereye geldik böyle? Yerde mumlar falan var. Şunların içine bakalım ya. Yanda dursa bir şeyler çıkar falan. Yokmuş, tamam neyse. Ege. Aa, aa.
Ne oldu? Turuncu.
Turuncu. Evet, turuncuyu bulduk. Yaşasın.
Yaşamazsın.
Neden?
Ne bileyim ben.
Dur. Bak yine bug oldu. Bak yine havaya doğru uçtum.
Ya, çatı olmasaydı havaya uçacaktı.
Evet tamam, burada bir şey yok başka. Yukarıya çıkalım. Şunun arkasında bir şey var mı? Yok. Şunlara bakalım hemen hızlıca.
Aa baba.
Aa açılmıyor.
Baba.
Aa bunlar açılmıyor Ege.
Koltuğun altına baktın ya az önce.
He.
Altıma, ay aklıma ne geldi biliyor musun? Koltuğun altında anahtar şey geldi.
Ne geldi? En Erkan, enektarlar koltuğun altında kalık, beni ara.
Ha.
Ege bak.
Pembe.
Pembeyi de bulduk, turuncuyu da bulduk, yaşasın. Tamam şimdi oğlum bu ne?
<laughs>
Mankeni koymuşlar oraya. Bardaklar falan filan.
Korkmamız için.
Burada böyle bir şey var ama bunun, bunda bir tuhaflık var ya.
Anlamadım ben bunu.
Bu, bu ne bilmiyorum da bunda bir tuhaflık var. Böyle bir şey olmaması lazım galiba. Şimdi bu kapıyı nasıl açacağız hiç bilmiyorum. Aa, aa. Buradan yukarı bir yer var.
Baba, herhalde oraya geçmek için bak olması gerekiyor.
Evet olabilir. Neyse burayı bilmiyorum.
<laughs>
Biz turuncu ve kırmızı ne şey.
Baba, oraya o da bütün anahtarlarını oraya bırakacaksın, sonra kutulardan üste çıkacaksın.
He. Hı. Yani olabilir ama kutuda az var burada ama biz bence ne yapalım biliyor musun?
Deneyelim ya, deneyelim.
Hayır önce şeye bakalım. E, turuncuyla pembe anahtarı aldık ya, önce o kapılara bakalım.
He.
Tamam mı? Bir inebilirsem aşağıya düşmeden.
Bak oldu yine.
Evet. Heh. Aşağıya düşmeden inebilirsem beyaz anahtarı sonraki bölümlerde sakın unutturma.
<laughs>
Tamam mı? Ölüyordum. Buradan mı gidiyorduk o anahtarlara? Evet.
Galiba.
Galiba buradandı ya.
Pembeye oradan gidiyorduk.
Bir dakika şimdi. Önce buna gidelim mi? Buradaki pembeydi işte.
Oraya gidelim.
Al. Al sana pembe.
Pembe. Orada çiçek şeyler var.
Aa bize şey lazım Ege, müzik aleti. Böyle kutudan müzik çalıyor, bunları söndürüyoruz ya.
Evet. Müzik aleti. Oo baba. Bu için çiftlik işi olduğu için burada kürek olabilir.
Efendim.
Kürekten de mesai kazabiliriz.
Aa evet. Ama bu karşıya bir şey at diyor. Ne atacağım la karşıya ben? Dur bakayım bir.
Gereksiz aşağı. Baba elma atabiliyor mu onların elmasını?
Allah Allah.
Alıp.
Alınmıyor ki o elmalar.
Elma atabiliyor mu?
Neyse tamam, buraya müzik aleti bulup öyle geleceğiz. Tamam mı babacığım?
Tamam.
Buraya geçelim. Şu üstten hangi renk anahtarı açacaktık? Turuncu. Buradan çıkalım, turuncuya bakalım. Tamam mı babacığım?
Tamam. O da o da turuncu ver.
Geçiyorum. Hah, bu da turuncuydu. Tamam, burayı açtık.
Baba ben baba ben şimdi unutacağım.
Bu ne oğlum? Soba yakmışlar burada bak. Efendim?
Şu beyaz anahtarı alalım hemen.
Yok yok unutmayız, ben unutmam ya.
Beyaz.
Şöyle bir etrafa bakınacağım yine babacığım, belki bir şeyler vardır falan, tamam mı? Emin olmak istiyorum. Şimdi bu kırmızı kapı ne?
Şu kırmızı kırmızı kapı.
Kırmızı bir kapımız var burada. Bunun içinde bir şey yok. Şunlara bakalım hemen, çekmecelere.
Baba şunu al.
Efendim?
Bak şu topu al.
Heh. Ee, ne yapacağım bunu ben?
Sonra şuradaki açılmayan kapı açılmayan kapıyı fırlat.
Al.
Belki kırılıyor.
Aha. Aha gizli bir şey buldum oğlum.
Açılıyor.
Dur dur bak. Şey buldum işte.
Kesin şuradaki kapıyı açacak.
Evet, gizli kol buldum burada. Bak gördün mü? Gizli geçit yapmışlar. Oğlum bu ne böyle?
What the hell?
Televizyon da çalışıyor. Abuk subuk sesler geliyor. Allah.
Oh! Bir şey attın, her şey devirdi.
Allah. Yıktım her yeri ama burada bak. Bak.
<laughs>
Yeee.
Ne oldu şu an?
<laughs>
Ege, iyi de Ege ben nasıl öldüm şu anda?
Az önce çok büyük yerlerden atlayıp ölmüyordun. Küçücük yerlerden atladın, öldün mü?
Yani evet, şu aşağıya düşmüşken e, beyaz anahtarı atmıştık ya Ege. Yoksa onu biz son bölümlerde deli gibi ararız, bir de bulamayız. Kafayı yerim ben ondan sonra. Bu ne oğlum böyle? Bu ne la?
Ne bileyim onu şey.
Bu domates.
<laughs>
Şaka mı bu? Domates buldum yerden.
Domates. Hep Hello Neighbor domates fırlatıyor ya, sen de ona fırlat.
Aa, burada da var. Al. Al attım. Ege geliyor. Top var. Oğlum bizim beyaz anahtar nerede? Bak benim anahtarımı verin. Benim anahtarımı vereceksiniz. <gasps> O. Aha. Oğlum ne oldu yine?
<laughs> Ah baba, hatırladım. Şu yerde olmaz.
Şu, şu camı.
Evet.
Yani bu taraflara sekti. Yani buralarda bir yerde olması lazım babacığım.
Baba, o yerde yok olmuş olmasın.
Aha. Tam tam buldum. Oh. Bu şey. Bununla açmıştık zaten.
Mavi.
Mavi o, tamam. Tam beyazı aldık ya, gerisi önemli değil.
Evet.
Ege bence bu bölümlük bu kadar yeter. Devamına yine bir sonraki videoda devam ederiz.
Bence de.
Tamam mı?
Bence de.
Nasıl, beğendin mi modu? Bu arada bence Duhan'la da böyle uzun bir mod oynamıştık. O da çok güzeldi. Bu da onun gibi çok güzel.
Evet baba, bugün bayağı fazla ilerledik.
Hı. Bayağı ilerledik evet. Bir sonraki bölümde bayağı bayağı ilerleriz bence arkadaşlar.
Bir sonraki bölümde şuraya kadar ilerleyiz.
Nereye?
Kırmızı ev.
Bence de oraya kadar gideriz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın, bay bay.
Bay bay.